Merhabalar, Gülden Özpınar ben. Konya Koyuncu Fiat Otomotiv'den. Şehrin ikonik arabası Fiat 500C Dolce Vita'yı sizlerden gelen farklı 5 soruda cevaplıyoruz.
Araç özelliklerinden kısaca bahsedebilir misiniz?
Arabamızda 15 inçlik lastik ve jant, arka park sensörü, arabamızın içerisine girdiğimizde ise 7 inç dokunmatik multimedya ekranımız, TFT dijital gösterge panelimiz, deri direksiyon, hız sabitleme ve manuel klima bulunmakta.
Aracımızı dışarıdan şarj edebilir miyiz?
Aracımız dışarıdan şarj etmeye gerek yok. Şehir içi ve şehir dışı kullanımlarında yavaşlama ve frenleme esnasında enerjiyi geri dönüştürerek tasarruf sağlar.
Araç tentesi tam açılıyor mu?
Sağdaki ok yardımıyla tenteyi açabiliyoruz. Yine kapatmak için soldaki ok yardımıyla.
Aracımızın bagaj hacmi kaç litredir?
Arabamızın bagaj hacmi 185 litredir.
Aracımızın yakıt tüketimi tahmini olarak ne kadardır?
Arabamızın yakıt tüketimi karmada 3.9 litredir. Aynı zamanda da azami hız 167 kilometredir.
Fiat 500 aracımızın satın alma ayrıcalıkları nelerdir?
Aracımızda anlaşmalı bankalar aracılığıyla kredi kullandırabildiğimiz gibi Koç Fiat Kredi aracılığıyla yarısını şimdi öde, yarısını da bir sonraki yıl öde kampanyası bulunmaktadır. Sizlerden gelen soruları cevapladık. Detaylı bilgi için Konya Koyuncu Yetkili Bayisi'ne sizleri davet ediyoruz.